Videodan herkese selam dostlar. Konuşan Tom. Evet arkadaşlar, bugün aygıtlar videonun sonunda geldi. Günlerdir gelmiyor ve üzücü bir haberim var. 31 aboneye düştük. Destekleriniz azalıyor. Ne olur bakın. Kanalıma abone olun bakın. Kanalıma bana, yani benim kanalıma abone oldukça ben seviniyorum. Ama destekler düşmeye başladı. Neyse, uzatmayalım. Bence arkadaşlar bu sefer de bence ne olsun? Bence takma diş.
Oh. Ah. Hmm. Na. Ha! Kui! Huh? Oh. Ay! Ah!